Ah. Bunlara hiç zarar vermeden ailecek bunlar bak.
Hı.
Evet işte nasip bu.
Bir torba.
Bir yerde bir torba arkadaşlar. İşte mantar bu. Bak.
Taş her tarafı mantar ya.
Uuu, bunun çevresi tam mantarmış arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir şey. Bir kilo mantar çıktı bir yerden.
Gördün mü? Geldiğimize değdi.
Evet. Yol değiştirmemizi değdi.
Bir kilodan fazla. Orada yok mu başka?
Vardır da. Çevresine bul.
Orada bak bakayım, küçükler var orada, al bunları.
Çok küçükleri eleme. Elleme Sedat, boş ver. Ört hatta üstünü.
Oy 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 oy.
Sporlar burada yayılmış. Allah Allah, en büyük ya.
Şuna bak ya.
Ama maşallah ya. Hala mı?
Evet.
Arkadaşlar işte ocak dedikleri bu. İlk defa başımıza geldi. İnanılmaz bir şeydi arkadaşlar ya.
Bak şurada da var daha.
Daha da var diyor ya. İnanılmaz bir şey. Vallahi bir kilodan fazla topladı bir yerden. İşte böylesini bulmak büyük bir şey Sedat o. Uuu, bakayım. Çok güzel ya. Bugün sabah arkadaşlarla mantar aramaya geldik. Herkes mantar peşinde. Evet, o kadar insanın geçtiği yerde arkadaşlar. Sedat hocam hemen
Aga biz balıkçıyız.
balıkçı gözü diyor.
yüz elli metre aşağıdaki orfuzu gören insanız.
Hmm. Şurada.
Bak gel. Bak şunlara bak.
Allah Allah. Allah billah. Yani bakın buradan şu, o kadar çok insan geçti ki arkadaşlar.
Bak şeyini bırakıyoruz aşağıda.
Çünkü hep buralara araba bırakmışlar. Bak kaç tane. Maşallah maşallah. Evet, burada bir ailesi varmış. Sedat Hoca kökünü bırakıyor.
Kökünü bırakıyoruz. Bıçak kullanmıyoruz. Çünkü bıçak vitaminleri öldürür.
O kadarcık öldürürüm hemen ya. Sedat.
Hayır, elinle sıkıyor, sıkıyorsun bırakıyorsun zaten.
Ölsün ya. Vereyim sana bıçak. Ha?
Sıkıyorsun, çoğunu bırakıyorsun. Şöyle açacaksın.
Sadece üst kısmını alıyorsun ha. Vay anasını be Sedat ya.
Hı hı.
Sen neymişsin ya?
Biz bunları biliriz kardeşim. Biz köylüyüz çünkü.
Biz köylüyüz. Evet, bu laf önemli. Şunu gel bakayım. Nah, beyaz bak. İleride.
Tabii ki mantar.
Ben de dedim, ben de bulacağım dedim sana. Heh, bak. Kabak gibi duruyor. Emin misin? Beyaz altı.
Adi mantar.
Zehirli o. Bana mı seslendi? Hocam mı dedi ya?
Bak, bu iyi mantar.
Tamam.
Bravo Zafer. İstikbal var. Ta şuradaki şey mi?
İnsanların toplayıcı olduğu dönemlerde böyle işte doğadan mantardı, şuydu buydu topluyorlardı. Şimdi biz onlara döndük. Zevkli bir şey. Bulduğun zaman balık tutmak gibi bir şey oluyor yani. Bir mantara rastladığın zaman arkadaşlar. Tabii dün çok yağmur yağdığı için e, bitkiler ıslak.
Yarın öbür gün çok daha kişi bu mantar arayışına katılır.
Muğla'da bulunanlar çamların diplerinde.
Yo, burada da var.
Burada da.
Bazı yerde böyle çamın yoğun olduğu yerlerde çam yapraklarının altında oluyor.
Evet.
Burada da buralarda daha çok. Çam ağacı daha şey olmamış, örtü yapmamış.
Hı hı.
Zehirli mantarlar. Evet. Çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Belki de ilk defa böyle bir yağmur yağdı bu yılın başından beri. İşte böyle olması lazım yağmurun. Pirenler. Pirenlerin dibinde bulmuştum bir defa.
Hı hı.
Hmm.
Bir de şey mantarı çıkar.
Sudan.
Şimdi kekik mantarı çıkar.
Bu tarafa mı gidiyoruz?
Evet.
Ha?
Bak şu ağaçlar nerede o tarafa gidiyor. O tarafta. Şöyle bir tarafta.
Şurada mutlaka olması lazım ya. Evet arkadaşlar, şu anda en az on kişi kadar insan aynı yerde geziyoruz. Yani her taraf bitkilerle kaplı olduğu için göremeyiz tabii. Geçti bir iki kişi. Evet, ileride de geziyorlar, görüyorsunuz.
Daha yeni
Bu aa, bakıyorsun, sen görüyorsun. Hepsini görme imkanı yok. Kaçırdıklarımız oluyor bizim de. Sedat bu taraftan geldi o insanlar. Ama şöyle gidelim be. Şahsen senin gözünden kimse kıyaslanmaz da. Arkadaşlar şu mantarın büyüklüğüne bakın ya. Yan yana <laughs> iki üç tane var. Onu parçaladın sen bak. Parçalamasan iyiydi. Ama parçaları çürümüş mü?
uzaktan hay hay sağlam mantar.
He.
Uzaktan çürük zannettim.
Evet evet. Ben de öyle gibi gördüm.
Yani mantar da ama çürük zannettim.
Evet.
Neyse sağlam.
Bu işte arkadaşlar mantar.
Bak. Nerede Muzaffer?
He.
Yaşlı okaliptüsün dibinde.
Evet.
Kesilmiş okaliptüs bu. Yaşlı.
Evet evet. Vallahi
Muzaffer.
maşallah şuna bak.
yirmi iki sene milletin balık yok dediği denizde her gün on kilo balık getirmiş insanız yani.
Balık buldum diyorsun. Evet ya. Yani balık yakaladığı parayla araba almıştın ya.
Evet.
Şurada bir tane gördüm ama Sedat Hoca'nın bakması lazım. Bilmiyorum mantar mı?
Şöyle kuşlar ötüyor arkadaşlar. Oh, mis gibi bir hava var. Dün epey bir dedik yağmur nedeniyle. Evet. Hemen keşfettim bir tane şurada. Bakın tabii Sedat Hoca kesin kararı verecek olan odur yalnız.
Ne de olsa mantar alıyorsun yani.
Onu söyleyeyim. Şu.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
<laughs> Ey,
Sanki sabah güneşi gibi parlıyor.
ey yavrum ey be.
Öf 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 öf.
Evet ya.
Öf.
E işte böyle arkadaşlar.
Pamukların dibinde.
Yani bak çalışıyoruz yani bak.
Yani.
Yarın burada bir şey bulamazsın Sedat.
Hı?
Bugün toplanır bunlar.
Çünkü biz bulduğumuz için.
<laughs> Şu pirenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Sanki özel dikmişsin gibi. Evet, bugün mantar var arkadaşlar. Daha böyle kuytu yerlerde daha çok vardır. Her taraf piren var. Sakızlık var. Çam ağaçları var. Evet. Evet, yol hemen sağımızda Aktur yolu. Aktur'a yaklaştık. O maşallah ay gibi parlıyor lan.
Evet yani.
Ay gibi parlıyor. Heh. Vitamini gider diye Sedat Hoca bıçak kullanmıyor. Değil mi?
Evet.
Ama diyor ki kökünü bırakıyorum diyor.
Parmak. İki parmağına sıktığın zaman oradan koparırsın.
İki parmakla sıkacağım. Evet. Evet. Evet.
Büyük olan öbürü.
Yağmur yağıyor arkadaş. İşte ufak bak. Yağmur yağıyor.
Ay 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 ay.
Sedat Hocam buldu yine. Ay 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 dediğine göre buldu. Evet, hem kocaman ya Sedat.
Evet.
Büyük bir tane buldu yine. Oh maşallah. Önümüzde bir dere çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz yağmur nasıl yağıyor. Şöyle. Evet. Trenlerin önüne. Oo. GoPro ıslanıyor ama bir şey olmaz inşallah.
Ha şunu.
Biz Muzaffer. Hoca. Hoca hoca. Bizim de bir tane arkadaş vardı, onu arıyoruz. Evet, buralar bereketli gibi biraz ama.
Evet. Biraz.
Zehirli mantarların bolca olduğu bir yer. Arada bir zehirsizini de buluyor Sedat Hoca. Ee, hemen gidiyoruz. Bir iki defa ben gördüm. Allah kim bu dedim lan, oradan çıktın sen bu tarafta demedin. <laughs> Vallahi be. <laughs> Şey gibi çıktın aynı o <laughs> belgesellerde olur ya bir tane geyik iri. Allah dedim.
Zaten ben önümde maskeye bakmıyorum.
He.
Millet işte domuz avında birbirini böyle öldürüyor.
Evet tabii canım. Ee, emin olmadan ateş edilmez.
Sabit yeri bilmiyorlar.
Evet.
Bir av disiplini yok.
Tabii.
Her gördükleri karaltıya patlayıp atıyorlar.
Herkesten ava gidilmez.
Yani.
Bayağı kuşlar ötüyor bu kısımda. Var mı?
Bir tane buldum.
Ben de bu kuşların sesini alayım diye.
Burada mantar var.
Evet, bu kısımda mantar var.
Ama
Heh.
daha önce çıkanlar e, çürümüş.
Evet. üç dört çeşit kuş ötüyor. Göğüs kınalı var. Çinçin karabaş var.
Hey yavrum hey, şunlara bak. Gel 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 gel.
Oo, dur çekeyim Sedat. Bakayım. Hani? Çek. Oo maşallah, kardeş kardeş.
Dört tane. İki iki. Dört tane var.
Oo, aile buldu Sedat Hoca. Evet işte mantar böyle. Bak dikkat et, çok kapalı yerde olmuyor.
Hı hı.
Biraz açıkta şey olan yerlerde böyle.
Bunların üstü kapalıydı, ben açtım.
Hmm. Mantar mı?
Yaptım.
Yağmur durdu. Tam mantar havası. Mantar zamanı arkadaşlar. Şimdi yarın cumartesi, pazar. Buralarda böyle adım atacak yer olmaz. Çok insan olur.
Spor dediğimiz şeyler toz gibi şeyler. Bu kökten türeyen bir şey değil. Yukarıdan. Yani öyle öyle olsa bir yerde dört beş tane falan işte torbayı doldurdun gitti.
İki tane var orada, yürü.
Bak bak Sedat gösteriyor. Bak gördün mü? iki üç tane varmış bak.
Evet.
Bu kısımda mantar var.
Küçük büyük hepsi top var bak bak bak. Gördün mü bak şurada?
Ha, küçük.
Ha olsun. Küçük küçük nasip bu.
Çapa alacaktım yanıma, unuttum ben de Sedat.
Bak abi. Bu da yeniyor ama ben yemiyorum abi.
Ha. Beyaz bir şey mi?
Yok. Dolama diyorlar burada buna.
Ha.
Bak.
Vallahi ben de bilmediğim şeyi şey yapmayayım.
Bak.
Yok.
Bu dolama ama yiyorlar burada
Evet.
Biliyorum ha. Evet yiyorlardır.
bak burada.
Hayır, yere mantar çok da biz sadece bunu biliyoruz.
Evet.
Aynen. Ay başka yere koparmayın abi. Aman gözünü seveyim.
Yok yok. Zaten topladıklarımızı bir göstereceğim sana ben.
Ne?
Olur ya, içine dalgınlıktan koymuşuzdur.
O, olabilir abi tabii tabii.
İlerlere mi gittin sen?
Yok ben abi daha buradan yeni girdim buraya.
Hadi ya.
Vallahi ben şuradaydım hep.
Allah Allah. İyi ya.
Hadi yavaş yavaş çıkalım artık.
Sen işte bak. Görmek önemli bir şey arkadaş.
He?
Uzmanı bu. Değil mi? Uzmanı bakayım.
Al bakayım abi.
Ha, yok yok olmaz.
Al. Al.
Hayır.
Rica ederim al al.
Allah Allah. Nesini alacağız ya? Biz de bulduk. Merak etme sen. Yeter bize. Böyle işte karıştıracaksın aslında.
Abi işte bu hafif bak bak, bak görüyor musun? Bak ileride var bak.
Bak.
Gördün mü bak ta ileride.
Zehirli değil mi? Zehirli değil mi?
Ha?
Zehirli mantar değil mi o?
Değil değil o bak.
Hadi ya.
Vallahi değil.
İşte bak ta buradan birkaç tane zehirli, normal mantara benzeyen mantar var. Evet, turuncu. Bayağı da büyük hem. Bak işte göz. Göz arkadaş. Daha oradan böyle bakar bakmaz. Bu ayrı bir yetenek işi yani. Ayrı bir yetenek.
Bak karşı burada bir tane daha var. iki tane oldu.
Evet evet. Aile. Üç tane. Belki de. Biri o. Evet. Biraz ileride var bir tane. O büyük hem de. Ondan sonracıma bak ne güzel bak. Aile görüyor mu?
Çok güzel, çok güzel. Oldu, sen buralarda mısın diyorsun şimdi?
Abi ben böyle bu tarafa iyice dolaştıracağım kendimi.
Tamam. Bakayım bir Sedat ne yapıyor? Evet. Görüyor musun? Bunların içinde, sakızlıkların içinde mutlaka var.
Hı hı.
Üç tane büyük bulduk arkadaşlar. Şurada.
Şurada bir şey kızarıyor ama.
Vallahi ben gördüm bir tanesini. Ondan sonra üç tane bulduk Sedat Hocam. Keşif kolu çalışıyor.
Bunun etrafına bak.
Sol tarafta dere var. Biraz bir güneş çıkar gibi oldu. Parıldadı etraf. Arkadaşlar bu piren çiçekleri beni alerji yapmaya başladı. Yine eski günlere döneceğiz gibi.
Millet buraları daha önce bulduğu için direkt buralara gelmişler.
Evet.
Çünkü dolaştıkları belli.
Ee, geçen günlerde buralar dolaşılmış.
Evet. Bir de bak suyun, suyun kenarlarında daha fazla var.
Oho. Derenin sesi de var. Şu çalıların içinde mutlaka vardır da.
Aşağıda aşağıda bulduk.
Dur bakayım ya.
Oraya girilmemiş çünkü. Ufak bir yerde.
Evet. Aşağıda küçük bir yerde, insanların gitmediği yerde hemen belli oluyor.
Sakin.
Hemen mantarlar kendini gösteriyor. Bu su öyle akıp gidiyor işte. Aktur şelalesi de var. Aslında ben bugün orayı da görüntüleriz diyordum da. Yağmur dün çok güzel yağdı arkadaşlar. Çok güzel yağmur yağdı. Islak dallar. Trenler. Hayıt var, yabani hayıt. Okaliptüs ağaçları var. Arada.
Büyük bir şey.
İki torba mantar bulduk arkadaşlar.
Bak bu taraflarda
Yanımızda bir çapa gibi bir şey de getirmek lazım bu şeyleri karıştırmak gerekiyor ama tabii ıslak zaten bitkiler fazla yok gibi bu taraflarda.
bu taraflarda şey yok. Ya karıştırırsa bugün burada çok.
Şöyle yavaş yavaş çıkalım gidelim artık.
Evet, buralarda dolaşmak çok zor.
Evet. Yani yeter bu kadar.
Evet, bu tarafların hepsini aynı günde top gibi.
Kalanları da başkası bulsun Sedat. Gerçekten ben buluyorum bak.
Taş gibi bak.
Bak ben buldum arkadaşlar.
Ya boş mu konuşuyorum Zafer yani?
Yani gördünüz mü?
Yani.
Sedat hocam geçmiş gidiyordu bak.
Hiç yani.
Daldırdı böyle konuşmaya.
Oy, oy.
Evet, mantar bu işte.
Oo.
Çok taze ve diri, iri iri Sedat.
Taş gibi taş hem iri.
Allah mantarın kralı bu. Bu mantar yeniyor mu yenmiyor mu bilemiyoruz işte.
Evet. Bunlar yabani mantar bize.
Ha, yabani.
Bizim yemediğimiz mantarlar.
Garip bir mantar. Evet. Hiç belli olmuyor bu işler arkadaşlar. Toplayıcılık, avcılık böyle bir şeydir. Hiç ummadığın bir anda hemen bir şey çıkar karşına. Tam umudu kestiğin anda.
İnceburun'da balık avlıyorum. Yağışlı bir hava. Rüzgar da var. Kimsecikler yok denizde. Kıyıya, e, şeye, İnceburun kıyısına iki yüz metre kala uzaktan bir şamandıra geliyor. Büyük şamandıra. Şamandırayı kaldırdım. Kılıç şamandırası. Ortasına baktım. Ortasında bir ağırlık var ama yalnız ben oltanın ucunda balık olduğunu tahmin edemedim. Hızlı hızlı çektim ve boşandı. Daha doğrusu e, kurtuldu. Çünkü yırtıldı şey.
Hmm. Hmm.
Sonradan deneyimlerle ortaya çıktı. Ya ben bunu yavaş çekseydim balığı da alırdım.
Kılıç balığı varmış.
Balık en azından yüz elli kilo vardır arkadaşlar.
Tabi. Evet. Aktur'a doğru gidiyor bunlar. Dereler.
Evet.
Evet.
Şimdi bu yolun yukarısına mı gideceğiz, aşağısına mı gideceğiz? Herhalde bu tarafa gideceğiz değil mi?
Karşı dağlara doğru gideceğiz hep Sedat.
Ha, o zaman şuradan geçelim gel.
Öyle yapalım. Belki kısmetimize çıkar.
Evet yani.
Böyle işte çok güzel bir orman yolu. Oo, sular bayağı gür akıyor. Yağmurun etkisi bunlar. Çok güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar. Gerçek yağmur bu işte. yirmi dört saate yakın hiç durmadan yağdı. Mantarlar da çıktı. Pirenlik burası. Pirenler. Pirenlerin zamanı. Kış çiçekleri bunlar arkadaşlar. Böyle. Arılara da çok faydası oluyor bal. Balcılar için. Piren balı çok güzel bir baldır ama artık bulamıyorum yani. Geçmiş yıllarda ev sahibim balcıydı, arıcıydı. Ondan her türlü balı alıp yemek nasip olmuştu. Şimdi tabii her şey değerlendi. Her şeyi öyle kolayca bulamıyorsunuz. Bugün mantar da bulduk. Yani dolaştık. Havamızı aldık arkadaşlar. Uh, çok güzel bir hava var. Temiz. Doğa temizlendi.
Birkaç çeşit renkte pirem var. Evet, demek ki gezdikçe bulma şansı var. Bizim için bu kadar yeter arkadaşlar.
Yağmur olmamış olsa ve ıslanmamış olsa daha çok dolaşırdık.
üç kiloya yakın mantar topladık. Yeter bize.
Ama çok toplamış ya.
Sen yemiyor musun Sedat mantar?
Mantar ben yerim ama uğraşmam ondan ya.
E ha, temizlenecek şey yapacak. Tamam, yapalım biz de yiyelim beraber.
Tamam. Evet. Bunun en zevkli tarafı.
Çünkü Datça'nın mantarı çok lezzetli olur.
Evet.
Yani o getirip de satanlar, satılanlar gibi olmaz. Ben bunu denedim arkadaşlar.
Bu bir de taze mantar.
Ha, bunu köze atınca da çok güzel oluyor.
Oo, harika.
Pantolonlar sırılsıklam oldu arkadaşlar.
Evet.
Sedat Hoca'nın ayakkabısı da yani pantolonlar sırılsıklam. Yolu, yola doğru gideceğiz. Dere çıktı önümüze. Siz kara tavuğa da botak diyorsunuz. Siyah olana da.
Hı hı.
Biz kara tavuk deriz ona. Botak boz olana deriz.
Onun bir tane şey vardır.
Sal.
O boz potaktır. Tamam mı?
İşte biz biz ona botak deriz. Öbürküne kara tavuk.
Potak burada üç çeşit. Bir e, kara potağın bir de burada kıpkırmızı olan vardır. Ona çıralı deriz. Çıralı kara potak. Bir de onun açık renklisi vardır. Ona boz şey boz kara potak deriz.
O kadar büyük mantar olur mu ya?
Kim demiş olmaz diye.
Kabak gibi.
İşte mantar.
Uy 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 uy. Nasıl yapıyordun sen? Uy uy. Göster bakayım. Hemen attın ya Sedat.
Oy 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 oy.
Bayağı büyüktü bu.
Gördün mü? İşte bu da bize kısmet.
Çok büyük. Ha, kısmet bak.
Yol buraya çıkardı.
Kabak gibi burada duruyordu.
Meydanda.
Ha. Yani zaten bu da mantar gibi ama bu zehirli mantar.
Öndeki ne o parlayan? O da mantar değil mi? Evet, o da mantar. Hayır hayır. Zehirli olur mu? Ama çürümüş.
Çürümüş sağlam.
Ama sağlam yerde var.
Yok, sağlammış lan.
İşte şuralar sağlam.
Evet, mantar. Hem de nasıl ya? Buradan kimse geçmemiş mi ya?
Bak buraları.
Bu kadar büyümüş bu.
Bak şunlar.
Ha?
Şunlar önceden çıkmış. Çürümüş.
Bırak bırak, çürümüşleri alma. Ama kimse geçmemiş ya.
Bunlar geçmemiş.
Ya hatta çabuk büyüyor.
Artık mantar meydanlarda var.
Evet, meydanda gü- güneş hava alan yerlerde. Çünkü her taraf çürümüş. Maşallah aile. Aile. Evet, aile.
Bak.
Uh.
Aa, altı yedi tane yan yana.
Evet.
Of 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 of. Tam bir aile. Sedat onlara zarar vermeden köklerini bırak Sedat ya. Heh.
Bak böyle koparıyor Muzaffer.
Tamam. Köklerine zarar verme. Ne olur ne olmaz. Boş ver, biz yine dikkatli yapalım.
Kısmeti gördün mü?
Ha.
Önündekini de sen çıkar.
Bu mu?
Evet.
Uf.
Üzerini temizle.
Of of of. Ah. Bunlara hiç zarar vermeden ailecek bunlar bak.
Evet. Üstünü kapatalım. Üstünü kapatalım. Görmesin. Daha şurada da var.
Üstünü kapatalım. Bunlar şey yapsın. Ha.
Gördün mü bak bir yerde bir torba.
Evet işte nasip bu. Bir yerde bir torba arkadaşlar. İşte mantar bu. Bak.
Daha her tarafı mantar ya.
Uuu, bunun çevresi tam mantarmış arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir şey. Bir kilo mantar çıktı bir yerden.
Gördün mü? Geldiğimize değdi.
Evet. Yol değiştirmemizi değdi.
Bir kilodan fazla. Orada yok mu başka?
Vardır da. Çevresine bu.
Orada bak bakayım küçükler var orada, al bunları.
Çok küçükler eleme. Sporlar burada yayılmış. Allah Allah, en büyük ya.
Şuna bak ya.
Ama maşallah ya. Hala mı?
Evet.
Arkadaşlar işte ocak dedikleri bu. İlk defa başımıza geldi. İnanılmaz bir şeydi arkadaşlar ya.
Bak şurada da var daha.
Daha da var diyor ya. İnanılmaz bir şey. Vallahi bir kilodan fazla topladı bir yerden. İşte böylesini bulmak büyük bir şey Sedat o. Uuu, bakayım. Çok güzel ya.
Oy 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 oy.
Ana daha da mı? Oy oy deme lan.
Olmaz mı?
Allah Allah. Burası bir ocakmış arkadaşlar. İşte böyle oluyor bakın. Küçücük bir sakızlık.
Gördün mü? Küçücük ağaç. İşte bu.
Yani umar mısın yani?
Kısmet dediğimiz olay bu.
Kısmet dediğimiz bu arkadaşlar işte.